Yani çocuklar kısacası geri dönüşüm malzemeleriyle ayrı bir ekonomik değer üretilir. Çevre kirliliği azalır, toprak verimliliği ise artar. Buraya kadar anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Peki, o zaman hadi şimdi projelerinize bakmaya başlayalım. Kimin projesinden başlayalım ilk?
Hocam bence bizimkiyle başlayalım çünkü çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel olmuş. Aferin çocuklar. Oynayabiliyor muyuz peki?
Henüz denemedik.
Yani notlar verildikten sonra bir turnuva yapacağız hocam. Aramızda kendisine fazlasıyla güvenen bir arkadaş var da.
Ya hocam saçma sapan bir şey olmuş. Ben de başta heves etmiştim ama böyle elde kalıyor. Bir de mandal mı ne takmışlar. Bari onlar boşa gitmesin, benim madıra götürürüm.
Kıskanma lan sen de hemen.
Bunun neyini kıskanayım lan?
Hocam, o zaman madem çok beğendiniz en yüksek notu bize vereceksiniz herhalde değil mi?
Bütün projeleri bir görelim. Ondan sonra bakacağız.
Tabii.
Hocam biz kitaplık yaptık. Bunu ister duvara monte edersiniz, ister üst üste koyarsınız. Yani zevkinize göre nasıl isterseniz.
Kızlar öncelikle tebrik ederim. Kitaplık müthiş bir fikir. Çok beğendim, elinize sağlık. Keşke bunu okulda bir yerlerde kullanabilsek.
Ya hocam isterseniz bunu ters çevirin, amuda kalksam ama bundan bir alt olmaz. Yani iki kitap koyun bu devrilir.
Sen kitap ne biliyor musun da kitaplığımız hakkında yorum yapıyorsun?
Ayrıca sen ne yaptın Oğulcan çok merak ediyoruz.
Heh, sıra stara geldi mi? <clears throat> Efendim?
Evet, sıra sende Çaylak. Bakalım ödevinin parçalandığını gördüğünde ne kadar ağlayacaksın?
Bekle gör.
Hocam ben ve Lidya arkadaşımız çok güzel bir sanat eseri yaptık. Hazırsanız açıyorum. Açayım mı?
Hadi, hadi.
Açıyorum.
Aç Oğulcan.
Tamam.
Bu kırılmamış.
Kırılması mı gerekiyordu?
Yani yok, çok sağlam olmuş bayağı. Sağlam değil mi? Bayağı iyi yapmışız onu demek istedim ben.
Hocam boya kutusundan puf.
Hocam tamamı geri dönüşümlüdür. Hatta biz bunun seri üretimine girmek istedik de Ömer arkadaşımız sağ olsun doktor olacağım diye tutturunca çok bir şey yapamadık. Yani rahattır da bir test edin isterseniz.
Gerek yok.
Yok estağfurullah hocam, bir sağlam mı diye bir bakın, ben bakamadım. Hocam bir oturun merakımdan gerçekten.
İyi peki, deneyelim bakalım.
Yavaş.
Gayet güzel olmuş. Aferin çocuklar, elinize sağlık.
Afiyet olsun hocam. Öğretmenler odasına güle güle oturursunuz artık.
Peki. Süsen, Sarp siz ne yaptınız?
Ah, ben hemen göstereyim hocam. Aa, bu kırılmış.
İnanamıyorum ya, bunlar beni ne sanıyorsa. Laptop karşılığında onların ödevini kıracakmışım. Sonra kim yaptı derlerse de seni söyleyecekmişim.
Kız gerçekten çok tehlikeli ya. Ay, ben ya o sinirle onların o projesini mi parçalayacakmışım yani? Ya ben Ömer'in projesini parçalar mıyım ya? Bu nasıl bir kafa? Ama ben onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Kızım sen kendi ödevini niye kırıyorsun?
Benim bu dersteki notum gayet iyi. Ama Sarp sıfır alacak.
Sen çok fenasın biliyorsun değil mi?
Pislikler ya.
Kırılmış mı?
Hocam ya ben galiba taşırken kırdım. Ya kusura bakma Sarp gerçekten. Biz şimdi sıfır mı aldık?
Yani evet çocuklar maalesef sıfır aldınız.
Ulan bu manyak yanlış ödevlerimi kırdı.
Hayır, bilerek yaptım. Sayende sıfır aldım. Teşekkür ederim çaylak.
Peki çocuklar, görüşürüz sonraki ders.
Hocam sizde kalsın isterseniz.
Sevgilim üzüldün mü sen?
Yani üzüldüm tabii. O kadar emek verdik ama çok da sorun değil. Benim bu dersteki ortalamam iyi sonuçta. Ben bunları toplayayım. Sen boşuna beni bekleme burada. Kantinde görüşürüz artık.
Tamam.
Yürü kalk biz de gidelim.
Siz ikiniz durun.
Ne oldu ya? Gidip direkt Süsen'e anlattı ne? Bilgisayar kesmedi mi?
Siz ne kadar iğrenç insanlarsınız ya. Kıza bir de gidip saçma sapan tekliflerde bulunmuşsunuz. Herkes sizin gibi pislik mi be? Güya Ömer'le benim aramı açacaktınız ha? Ne oldu? Ben tam anlayamadım da ne oldu tam? Kendi kazdığınız kuyuya kendiniz düştünüz.
Ayrıca istersek sizi okuldan attırabiliriz biliyorsunuz değil mi?
Dur canım. Geçeceksin o işleri. Bu okul bizim, unutma.
Öyle mi? E tamam. E zaten Elif gidip her şeyi Burak Hoca'ya anlatacaktı. O zaman biz öyle yapalım. Hadi Elif.
Süsen dur. Benim babam biraz bu konularda değişik bir adamdır da. O yüzden hiç şimdi onunla falan uğraşamayacağım. Biz bu konuyu unutalım. Siz de kimseye hiçbir şey söylemeyin. Hı?
Bu kızdan özür dileyeceksiniz.
Tamam. Özür dilerim.
Duyamadım.
Özür dileriz.
Sen de. Hadi.
Ya tamam hadi özür dilerim hadi. Hadi.
Ne yapsam ki şimdi ben ya? Büyüklük bende mi kalsa acaba yoksa... Tamam hadi kabul ettim özrünüzü. Ama bir daha böyle gerizekalılıklar yapmayın olur mu? Süsen'cim biz ne yapalım gidelim mi? Yoksa ben şunları bir güzel döveyim mi?
Yani şimdi teklifin o kadar cazip ki Elif'ciğim. Ama biliyor musun? Hiç gerek yok. Hiç değmez. Hiç. Görüşürüz canım arkadaşlarım benim. Kendinize çok dikkat edin, tamam?
Selametle. Ya bak iyisin, hoşsun ama bence sen entrika yapma. Yapamıyorsun çünkü olmuyor.
Ben.
Evet.
Ya ben nereden bileyim kızın söyleyeceğini? Sen söyledin ayrıca bana Elif'i. Ruh hastası manyak ya. Allah kahretsin ya, kahretsin.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.